Bülent ERANDAÇ, Takvim Gazetesi. C H P'nin Demirtaş ilgisi. C H P'de koltuk kavgası hızla devam ederken Kemal Kılıçdaroğlu, Ekrem İmamoğlu ve Özgür Özel'in ne tesadüf ki Selahattin Demirtaş aşkında birleşmeleri dikkat çekiyor. C H P saflarında bir taraftan hançer çıkartma seansları devam ediyor. Diğer taraftan C H P'nin eski ve yeni liderlerinin Kobani olaylarında yargılanan davada kırk iki yıl hapis cezası alan H D P eski eş başkanı Selahattin Demirtaş aşkı kabarmış görünüyor. Hatırlayalım. otuz bir Mart seçimleri öncesinden başlayarak Ekrem İmamoğlu'nun Demirtaş övgüsü hiç eksik olmamıştı. İstanbul seçimlerini kazanmak için Demirtaş'a gizli, açık birçok kez mesajlar göndermişti. Üç gün önce de C H P eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Kobani davası kapsamında hapis cezasına çarptırılan Selahattin Demirtaş'ı cezaevinde ziyaret etti. Ziyaretin ardından konuşan Kılıçdaroğlu, Sayın Demirtaş'ın içeride tutulmasını asla doğru bulmuyorum. Demirtaş dışarıda olsaydı eminim terör olayları da biterdi, dedi. Kemal Kılıçdaroğlu'nun akla ziyan açıklamasında Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici sert karşılık verdi. Kemal Bey, sen bizim aklımıza, hafızamızla mı alay ediyorsun? Yani bu Hendek, Çukur olayları, altı sekiz Ekim olayları Demirtaş dışarıdayken yaşanmadı mı? Bu Demirtaş dediğin terör örgütü uzantısı, terör örgütü elebaşı İmralı canisinin heykelini dikeceğiz demedi mi? Devletin içinde bir bağımsız devlet kurmaktan bahsetmedi mi? Bütün bunları kim söylüyor? Kemal Bey sanki bunları hiç yaşanmamış gibi Demirtaş'a güzellemeler yapıyor. Bu kabul edilebilir bir şey değil. C H P'nin yeni Genel Başkanı Özgür Özel de Selahattin Demirtaş'ı ziyaret edeceğini açıkladı. Ekrem İmamoğlu, Özgür Özel ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun Demirtaş sevgisinin kabarması ne iş? Arkasında muhakkak bir hesap vardır. Bilindiği gibi geçtiğimiz Kasım ayında Genel Başkan seçilen Özgür Özel'in ilk sözlerine terörden yargılanan Selahattin Demirtaş'a selam diye başlamıştı. Özel otuz bir Mart seçimleri öncesinde de terör örgütünün siyasi kolu DEM'in H D P olaylarını C H P'ye çekmek için övgülerle sınır tanımadı. Devrik Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu da onlardan geri kalmadı. Demirtaş'ı ziyaret edeceğim dedi, ziyaret etti. Sıra Ekrem İmamoğlu'nda. Seçim kazanılmasının karşılığını vermek için muhakkak Demirtaş'ı ziyaret edecektir. Amerika ve Avrupa'dan Demirtaş'ı, Osman Kavala'yı serbest bırakın lafları, yazıları arka arkaya geliyor. Böyle bir süreçte Özgür Özel ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun Demirtaş sevgisinin kabarmasında Amerika ve Avrupa'dan bir sufle gelmiş olabilir mi? C H P'nin eski ve yeni liderlerinin Amerika ve Avrupa sevgilerini onlara bakarak siyaset yaptıklarına birçok kez tanık olduğumuz için sufle konusu akıllara hemen geliyor. Bilindiği gibi Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa. Osman Kavala'yı, Selahattin Demirtaş'ı kurtarmak, cezaevinden çıkartmak için atmadıkları takla kalmadı. Batı bir taraftan İnsan Hakları Mahkemesi, diğer yandan Avrupa Parlamentosu'nu araç olarak kullanıyor. Yetmiyor, medyaları üzerinden Türkiye'yi sıkıştırmaktan utanmıyorlar.
Bağımsız Türk mahkemeleri tesir altında alınacaklarını sanıyorlar. Sonuç olaraksa Amerika Birleşik Devletleri Avrupa'nın Selahattin Demirtaş'ı cezaevinden çıkartmak için arsızca yaptıkları kampanyalara C H P'lilerin de katılması üzerine önemli düşünmemiz gerekiyor. Arka planda derin A B D Avrupa'nın Demirtaş'ı parlatarak yeni tezgahlar kurmasını gündeme sokacak. Türkiye için şu anda en yakın tehdit Irak ve Suriye'deki terör örgütü yapılanmasıdır. Ayrıca bunlara kol kanat geren A B D Merkez Kuvvetler Komutanlığı'dır. Bunun için Milli Güvenlik Kurulu'nun son manifestosunu tekrar tekrar okumakta büyük yarar var. Görüşebilmek dileğiyle efendim. Hoşça kalın.